Merhabalar, ben GoodWe Türkiye'den Ömer. Yaklaşık olarak 2,5 yıldır GoodWe Türkiye bünyesinde teknik servis müdürü olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere ASTOR Enerji ile birlikte gerçekleştirmiş olduğumuz Ankara Bala tesisimizden seslenmekteyim. Bu tesis yaklaşık olarak 14 MW pik gücündedir. Tesisimizde 56 adet GoodWe 250K HT cihazımız kullanılmaktadır. Bu cihazın teknik özelliklerine gelecek olursak 12 MPPT'ye sahiptir. Her MPPT'si 30 amperdir. Tesisin devreye almasını, enerjilendirme kısmını gerçekleştirdik. Şu an haberleşme ve uzaktan izleme sistemini aktif ediyoruz. Ardından müşterimize teslim edeceğiz. ASTOR Enerji ile birlikte gerçekleştirmiş olduğumuz bu projenin devamının gelmesini ve daha nice projelere beraber imza atmayı temenni ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.